Bak yine aynı şey yapıyorsunuz.
Hayır.
Ben bak şunu ben anlıyorum sizi. Şimdi biz 2010 şunu söylemeye çalışıyor.
Buyur.
2019 çok öfkeli olduğu için 2009 yılından sonra bu mesele olduktan sonra sen şantaj gördükten sonra aldattığın kişi seni tehdit ettikten sonra İstanbul'a geliyorsunuz. İstanbul'a geldikten sonra da çalıştığın tekstil firmasında iddiası şu ki yani yine birçok insanla beraber olup kocanı aldatmaya devam etmişsin.
Ya öyle bir şey yok Didem Hanım.
Onu anlatmaya doğru, onu söylüyorsun.
Söz isteyebilir miyim?
Kendisi beni sürekli...
Ama bir soru sordum, sakine bir konuşsun.
Hayır ama söz benden geçmesi lazım. Çünkü orada benim bir şey söylemem lazım. Özür diliyorum size.
Ay söyle hadi.
Neden 2019'un Eylül'ün 3'ünde Dilek özür oradan çıkıp da neden telefon numarasını, ben eski numarasını vereceğim size. Neden bu numarayı değiştirdik? Neden Kasım 2 ay geçmesinin üzerine geldim benim bir dakika, bir dakika.
Çünkü sen istediğin için her şeyi kendi istediğin gibi olmasını istiyorsun.
Bunu da ben dün montaj dedin ya.
Sana esir olarak yaşamamı istiyorsun.
Dün montaj dedin ya bana. Bunu da ben bir montaj yaptım.
Ailemden uzaklaşmamı, sen otur deyince oturmamı, kalk deyince kalkmamı istiyorsun.
Bir sene boyunca, bir sene boyunca, bir sene boyunca, bir sene boyunca başkasıyla sen gibi yazıştım.
Ya sen yediğin haltlara bir baksana git de Kıbrıs'ta.
Hop! Çıkacak!
Çıkart ya!
Neden girdim?
Çıkar, korkum mu var
Benim
Ya bir şey,
benim?
karşıma yok.
ya özür dilerim ama. Ya çok özür dilerim ama bir şey özür dilerim.
Çıkacak.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Korkum mu var benim senden ya?
İnkar etme. Dürüst ol.
Ben inkar etmiyorum.
Ellerim kırılsaydı diyemiyorum.
Ya arabanı satıp kumara basıyorsun. Evin eşyalarını satıp kumara basıyorsun.
Didem Hanım, Didem Hanım. Şimdi geriye geliyorum.
Niye bağırıyorsunuz ya?
Karına sahip çıksaydın.
Hayır Didem Hanım, benim kapımda bir eski model marka vermeyeceğim.
Otur otur. Tamam.
Arka tarafta oturduğum binanın
Tamam. Ya bağırmadan konuşamaz mısınız?
bir arabam var.
Sakin ya.
Bir arabam var.
Hah.
Bir tane de yine marka vermeyeceğim. Otomatik biliyor, beyaz önde var. Kendisine de oraya girerken ilk görüntülü telefonunu alan benim ve benim evimde içme suyum yok.
Didem Hanım 2009'dan beri aldatıyorsa niye boşamıyor beni?
Benim evimde içme suyum yok.
Niye boşamıyor?
Ya işte oraya geleceğiz ya. Bir dakika, sakin, bir sakin olur musun?
Aklımı oynatacağım.
Niye boşamıyorsun sen beni arkadaşım?
Boşayacağım. Allah huzurunda, bütün dünyanın önünde başta Didem Hanım'a söz veriyorum.
Ya bir şey söyleyeceğim ya.
Buraya atacağım o imzayı.
Ya bir şey söyle. Bir dakika, sakin bir dakika.
Ama gerçekler önce.
Yani eşinin bütün seceresi dökülürse şunla aldattı, bununla aldattı, şöyle yaptı, böyle. İçin soğuyacak mı o zaman?
Didem Hanım, ben 10
Allah'ım ya.
Evet, içi soğuyacakmış onun.
yıldır, bakın Didem Hanım, 10 yıldır ben biliyorum yaşadıklarımı. Bu işin içinde şantaj yapanlar var. Yargılansınlar onlar. Yargılanacaklar.
Sakin.
Kimse şantaj falan yapmadı.
Bana Özkan'ın silahla beni korkut.
Sen
Özkan beni silahla korkuttu diye sensin.
ben. Ben uğraşıyorum senden.
Sensin. Neden acaba ben Özkan'ın eşine Mennure, soyadını vermiyorum.
Didem Hanım bu bana böyle...
Mennure'ye sesli mesaj attım.
Didem Hanım benim uzaklaştırmam var. Bu bana böyle yapamaz hakaret.
Mennure'ye sesli mesaj attım.
Gelemez, yanına yaklaşamaz, merak etme.
Bak, Mennure'ye sesli mesaj attım. Kocanın dediğim durumu bu. Kocasının numarasını bulamadım.
Bir dakika. Bülent bana bakar mısın? Sakin ol, bana bak, bana bak.
Neden beni engelledi?
Tamam, bir bana bakar mısın?
Çünkü sen 24 saat hakaretini
Sakine,
Ben
dinlemek zorunda değilim.
sakine, sakine.
Mennure'ye bir mesaj attım. Tak diye engel koydu.
Bülent, ben seni dışarı çıkartmak zorunda kalacağım.
<laughs> Özür dilerim.
Ben yayın yapamıyorum. Bak yayın yapamıyorum.
Yalan söylemesin Didem Hanım.
Bülent ne istiyorsun sen kardeşim?
Didem Hanım bakın.
Bak, boş ver.
Kendime geleceğim.
Ne istiyorsun?
Kendime.
Kendine gel.
Ben 10 yıldır uykusuzum.
Ha.
10 yıldır dedektif oldum. 10 yıldır kandırılıyorum.
Ya 10 yıldır ben ne hallere düştüm. Ya çoluk çocuk psikolojimiz berbat oldu. Ben bunları yaşıyorum. Umurumda ya 3 senedir en basit. Dünkü bir olaya değindim. 3 sene dedik, orada bir hata yaptım.
Ya boşa gitsin o zaman ya. O da boşa gitsin ya.
Durun, özür dilerim, şunu söyleyeyim.
Nedir bu derdiniz?
3 sene dedi.
Allah.
Ben buradan pandemiden ya babasına en son dokunan benim.
İmzalı.
Babamı karıştırma.
Baba bir dakika.
Ölmüş babamı karıştırma sen bir defa.
Hop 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 hop. Babanın 40'ında bu şahısla 4 sene cezaevinde yatan şahısla hop,
Terbiye.
sen mi öğreteceksin bana?
Sen erkekliğine
Hakaret yok.
Bunları yapan insan.
terbiyeli ol bir defa.
Utandığımdan
Sen yazıyorsun, benim şifreme giriyorsun, kırıyorsun, ona buna yazıyorsun, elinde ispat olsun derdindesin.
Utandığımdan Yıldırım'ın mesajlarını atamadım arkadaşlara.
Ya yürü git.
Atamadım.
Tamam.
Utandım. Ve buradan çıktı Didem Hanım.
Seni boşa.
Karşıma geldi, 2 ay geçti.
Bak duydun mu Sakine'yi? Sakine söyle.
Boşa.
Bir dakika.
30 defa aldattım seni, boşa.
Bir dakika. Sen iyi ki yanımdasın aşkım.
Sen yolla ben yoluma, boşa.
İyi ki Didem Hanım. İyi ki benim her şeyde yanımdasın canım. Ben seni eskisi gibi sevmek istiyorum.
Ya sana ben bugüne kadar iyi olduğum için ben seni çektim.
Artık eski Sakinem. Bir dakika. Kesme, kesme.
Ben iyiyim, ben.
Sürekli.
Artık eski Sakinem var.
Bir dakika Sakine, bir dakika.
Senin hiçbir iyiliğin yok.
Sakine bir dakika.
Artık eski Sakinem var. Söz veriyorum sana.
Bir dakika.
Ben mi yazıyorum bunları?
Özür diliyor sürekli diyor. Özür diliyor musun sen?
Kaç tane var Didem Hanım?
Hayır, Didem Hanım yalan ya.
Didem Hanım. Söyleyemeyeceğim şeyler var.
Yalan konuşuyor ya.
Aa, bağırmayın. Bak başım ağrıdı ya.
Didem Hanım 40 bin.
Ben neyden özür dileyeceğim ya?
Aa, lütfen.
Ben aslan gibi söylüyorum.
Bak sana bir tek söz söyleyeyim.
Boşanmak istiyorum, boşan.
Sana şurada bir söz kullanmak istiyorum. Sen benim burama taşı oturtturdun ya. Allah dilerim o ayağına ya da burana o taşı oturtturacak. 10 yıldır bana yaşat.
Ya sana ne olacak ki acaba?
Sen bekle.
Sen sonunu, kendi sonunu bir düşün.
Sen beni bırak.
Hiçbir şey olmaz
Sen beni bırak.
Bülent'ciğim müsaade edersen bir soru sorayım mı?
bana.
Özür dilerim.
Sakine diyor ki yıllarca beni aldattı. Ben bazı şeylere göz yumdum. Tehdit edildi, sahip çıktım. Hatta kızımın bir fotoğrafını sosyal medyasında başka bir adama gönderdi.
Şimdi şok olacaksın.
Özür dilerim, bir dakika ne olursun ya.
Şimdi şok olacaksın.
Soru sorayım ya, işimi yapamıyorum.
Özür dilerim. Sen beni mahvettin.
Dolayısıyla yani ben birçok şey benden özür diledi, sahip çıkmak istedim, affettim onu diyor. Ama her seferinde diyor, her seferinde diyor karşıma başka bir insanla çıktı. Neden yaptın?
Ya Didem Hanım yalan
Didem. Ha.
Kıvır kıvır.
konuşuyor. Yalan.
İyi kıvır.
Hiçbir zaman yanımda
Dur soru sordum, yanıtını istiyorum.
Biliyorum biliyorum.
olmadı. Sürekli o ilk şantaj olayından sonra beni aşağıladı.
Oğlu oğlu. Ya.
Beni hep yani ezdi, rencide etti. Her önüne gelene benim karım ahlaksız, benim karım böyle diyerek.
Sen niye sosyal medyada birçok insana yazı yazıyorsun aşkım benim, canım benim ya?
Buyur.
Kendisi bu yanımda değil. 3 yıl olmuş çocuklar atmış üstüme.
Neredeyim ben? Didem Hanım. Bir dakika.
Bu kadın yalnız mı?
Şuraya o zaman değilim. Bir dakika.
Ne yapıyor? Ne ediyor?
Şimdi şok olacak bu seyirci.
Sorumsuz bir insan.
Bir dakika dur dur.
Şimdi bu seyirci şok olacak.
Bir bağırma ya.
Bekle.
Yani yalnız kaldın, bu adam sorumsuz.
Bekle. Ne yalnızı Didem Hanım Allah aşkına ya.
Evet. Sorumsuz, yalnızım. Mesela ben öylesine yazışıyorum.
Bir dakika öğrenmeye çalışıyorum. Yani sen sosyal medyadaki o erkeklerle yalnız olduğu için mi yazışıyorsun?
Sade geçen hafta 5 tane yakaladım.
Hayır, mesela evet.
5.
Bir dakika Bülent. Ne? Bir dakika.
Fotoğrafını çektim burada.
Ne dedim Bülent, anlamadık, biz de duyalım ya.
Sade geçen hafta 5 tanesiyle görüntülü konuşmanı yakaladım.
Bir tanesi de Burhan, o da burada çektim ekran görüntüsünü. Günaydın Sakine, akşam beni görüntülü aramışsın, uyumuşum. Buyur.
Benim onlar arkadaşım ama bir şeyim değil ki.
Ya!
Ben her yazıştığımda sevgilim mi benim?
Oy! Oy oy oy. Dünkü maçtan bahsediyorsunuz. Akşam tavla muhabbetiniz var değil mi? Kesin öyledir.
Sen nereden biliyorsun bunları ya Bülent?
Sağ olsun oğlum. Ayrıca sabah Didem Hanım, affınıza sığınıyorum.
Şifreyi kırıyorlar. Benim
Oğlun da babasıyla hareket ediyor.
Affınıza sığınıyorum. Oğlum gece yayını seyretmiş iş yerinde. Baba parça parça seyrettim dedi. Tam seyredemedim. Uykum var dedi. Senden özür diliyorum. İsterse dedi hayatı boyunca benimle konuşmasın.
Hı hı.
Ben sana bu sesi atacağım. Çünkü zoruma gitti dedi. Bu kadar yalan söylenen durumda orada ezilmen dedi, ağrıma gitti. Tuttu bana sesleri attı.
Bir şey merak ettim Sakine.
Seslerin hepsini de oğlum attı bana.
Bülent bir oturur musun?
Sadece tek isteği benden yayında yayınlanmasın. Arka tarafta dinlensin baba.
Bir dakika.
neymiş atmış, neymiş?
Of.
Duyduğunda öğreneceksin, merak etme.
Ne yapmış?
Sakine bir dakika. Bir şey merak ediyorum.
Buyur.
Bülent bir susar mısın? Sakine, samimi olarak soruyorum. Sen Bülent'ten intikam almaya mı çalıştın?
Ben ondan nefret ediyorum.
O yüzden mi ya? Bir dakika.
Çünkü dünya kadar iyi niyeti gösterdiğim için.
Sevmiyorum onu.
O yüzden bu kadar
Onu sevmiyorum. O bana aşağıladıkça ben de ondan nefret ediyorum.
başka insanlara mı yazdın?
Evet, aynen.
Sana sadece özür diliyorum, yakalıyorum, affediyorum. Ben buyum, ben şuyum.
Etme.
Allah şahit.
Etme. Ben sana et demiyorum ki.
Babamın üstüne yemin ederim. Kardeşim, sana ben elimi omuzuna böyle koyup eve geliyorum.
Ben sana et demiyorum ki. Dedektif gibi,
Bakın
Bir
dedektif gibi
Didem Hanım.
dakika. Dur dur Sakine sus.
peşimdesin.
Didem Hanım, eve geliyorum.
Sırtını izleyiciye dönme.
Eve geliyorum o hastanedeki işte olayın üstüne. Tek şartım karakola şikayetini yap. Eve geldik. Dünkü o gösterdiğim hareketler falan. Akşam çocuklara oğlum sizi takip edebilir, kapıyı kilitleyin. Oğlum yolda düzgün yürüyün, arkanıza bakın.
Kendini acındırıyor mu sürekli?
Allah beni nasıl bilir söyle yapsın. Ve şurama söz geçiremedim. Benim böyle hırçın olduğuma bakmayın arkadaşlar. Benim ne kadar yumuşak kalpli olduğumu araştırın. Ben hodri meydan diyorum. Efendime söyleyeyim.
Aa, belli belli.
Bekle. Döndük. Bülent, her söylediğim şeyi sana sinir anımda söyledim. Cümleyi unutmuyorum. Hiçbiri gerçek değil. Sakine bak bunu bunu dedin. Yemin ederim hiçbiri gerçek. Hep dedi seni evden uzaklaştırmak için. Bunları öğrenme diye. Daha çok vicdan yaptım. Aradım kaynanamı. Çünkü olayların gelişmelerinden bahsediyordum. Kaynana dedim, kızını sağ salim ben oraya getiriyorum. Bu saatten sonra ben ona güveniyorum. İçin rahat olsun. Şimdi eski insanlarımızın bir hareketleri var. Oy kurbanım dedi. Dedim rahat ol. Aldım. Havaalanında güle oynaya fotoğraf çekiyoruz, gidiyoruz. Allah'ım gittim, elim kırık. Bir baktım daha yerleşmemişiz, ev tutmamışız. Ya şuradan da bir başka yere geçip geri gireceğim. Ben odada karımla kaynanamın dermanı da bağlatacağım.
Geçme de bir soru sorayım.
Evden çıktım. Taşındıktan sonra bir şey unuttum, geri geldim. Kapıyı açtım, girdim. Salonun kapısı kapalı ama kulak misafir oldum. Başına bir iş gelmiyor ki kurtulayım.
Aa, annem böyle mi dedi sen?
4 çocuğum var. Üstüne yemin ediyorum.
Ay, annesi mi öyle söyledi?
O.
Ha. Ha.
Ya sen bana 24 saat para
İlahi adalet.
demişim çok mu?
Ha, bir dakika.
Yapma ya. Yapma.
Evet.
Seni aldım getirdim. Kırık elim. Şu porta parmağım kırık.
Ya bir şey merak ediyorum.
Ya sen
Ya anladım.
Ben şiddetçiyim ya.
çok iyi bir insansın, meleksin, ben kötüyüm.
Didem Hanım. Didem Hanım ben şiddetçiyim ya.
Ama bir konuşsun, eşin konuşsun.
Şiddetçiyim ya ben.
Söyle Sakineciğim. Bir sakin ol.
Şiddetçiyim ya.
Bülent Bey çok iyi, çok merhametli, dört dörtlük bir insan.
<laughs> Ona da geleceğim.
Kötü benim, kabul ediyorum ama boşasın beni.
Yo öyle yağma ya, öyle yağma ya.
Tamam, boşa.
10 yılı böyle. Belki yok.
Tam derdin ne?
10 yıl sen bunları yazışıp o telefonlarda görüntülü muhabbet yapıp o şeref kullanmıyorum.
Derdin ne? Daha seninle barışacağımı mı zannediyorsun? Ha?
O şahıslarla buluştuğunda gördüm çocuklarımla.
Şimdi desem ki gel gidek barışak.
1,5 yaşındaki çocuğum vardı. Hiç mi utanmıyorsun sen?
Sen çok çocuğunu düşüne, 3 yıldır çocuklar ne yapıyor, ne diyor umurunda olmaz be.
Çocuğunu düşündüğün için bir dakika. Çocuğunu düşündüğün için hepsi burada kayıtlı.
Bülent, Bülent, Bülent. Vallahi dışarı çıkartacağım. Yemin ederim ya.
Özür dilerim.
Vallahi ya.
Çocuğunu çok düşündüğün için çocuklarına ajan mısın?
Bülent Bülent'ciğim bir şey rica edeyim. 2 dakika dursana. Ben şunu merak az önce hep arada unutuyor ve onu kaçırıyor. Bülent, ben işte geçmişe sünger çekelim.
1000 kere dedim.
Bir dakika ne olur sorum o değil ya. Beni affet desen. Seninle beraber gelir mi?
Evet. Gelir.
E sen de bunu, özür dilerim ama sen de bunu bilip
Gelir.
Bitti bitti. Yok bitti.
kullanıyor musun?
Hayır, kullanmıyorum. Yani böyle sahte konuş.
Kullanmıyorsun. Ben erkeğim, erkek oldum. Karıma o kadar yaptıklarına rağmen elimi omuzuna koydum.
Evet, erkeksin.
Burada affettim.
Onun için dünya el aleme rezil etme
Didem Hanım. Bu Didem Hanım.
Ay bağırmayın ne olur ya.
peşindesin. Değil mi?
Özür dilerim. O zaman sesimi bastırmasın.
Onun için herkese rezil etme peşindesin.
Didem Hanım.
Erkek
Sakineciğim.
Bir dakika kardeşim.
olduğun için.
O rezilliğe de geleceğim.
Sakine dur, sakin dur.
Rezilliğe de geleceğim.
Ya sabır.
Her yerden engelliyim Didem Hanım.
<laughs> Allah'ım.
Didem Hanım her yerden engelliyim.
Ha.
Şimdi o herkes dediğini şimdi patlatacağım.
Benim telefonlarımı da dinleyin, neler neler yazdıklarını, attıklarını.
Bekle. Sen bütün her şeyimle şeffafım Didem Hanım. Tüm numaralarımı, tüm WhatsApp'larımı, tüm internet ortamlarımı hepsi araştırılsın.
Ya bir şey söyleyeyim ya.
Bu kadar açığım. Sen de benim kadar açık mısın?
Bak bir şey söyleyeyim. Bir dakika, bir dakika dur. Bir sakin ol bir dakika.
Açık mısın?
Ben bir şey söyleyeceğim Bülent'ciğim.
Hı?
Diyelim ki Ahmet konuştuk, Mehmet'i konuştuk, onu konuştuk, bunu konuştuk. Hepsini teker teker konuştuk. Ne olacak?
Daha bitmedi.
Ne olacak?
Bitmedi.
Ha, hay amacın ne yani?
Daha şu kadar daha var.
E ne o yani? Hadi 30 saniyesini daha konuştuk. Hayır demiyor ki ben yaptım diyor.
Ben 10 yıldır kabus. Şuralardan engelliyim. Ben bu kadar affettiğim karımın bir merhabasına muhtaçken kandırılarak o orada evinde bu tamam hayatım buluşalım. Ben neyin cezasını çekiyorum Didem Hanım?
Bir şey söyleyeceğim. Bülent bir şey söyleyeceğim. Dese ki ya Bülent bak bir dakika dur ya, çok özür dilerim biz çok hata yaptık.
Bittin sen, bittin. Estağfurullah.
4 tane çocuğumuz var.
Şu an mı?
Gel ha şu anda dese bu evliliğe bir şans daha ver dese.
Mümkün değil. Pazar akşamı ben açık söyledim. Oraya çıktığımda dedim, dünya görmedi daha bu konuyu. Bu kadar sayıdaki şahıslara dedim, utandırıldım, aşağılandım. Senin yanımda olmayışınla dedim, ben de mecbur başımı bir yerlere vurdum.
Hiç hata yok mu sende Bülent?
Bakın hatalarımı söyleyeceğim. Söylüyorum sıra geldikçe. Ben var.
Söyle söyle ne hatan var?
Ben kumarda oynadım. Evet eşyamı da sattım bir defa.
Birini sattık, Kıbrıs'a gittik.
Bir defa mı, 5 defa mı?
Ya Allah'ını seversen annenin kapımda bir tane çöpü var mı söyle. Daha ileriye gideceğim.
Ben çalışıp alıyorum.
Bak daha ileriye gideceğim.
Annemin çöpü olması ne gerek?
Bak o insanları rencide etmek istemedim.
Çoluğuna çocuğuna bakıyor. Kiralarını veriyor.
Bak rencide, bak hayatında toplasan 7 sene çalıştın.
Kiralarını veriyor senin.
Ay çocuklarına yazık ya.
Geri kalan 20 seneyi tarlada ot mu yedik seninle?
Bir gün aç bir gün tok.
Allah'ım sen ilahi adaletine sığınıyorum. Başka bir şey demiyorum.
10 yıldır çalışıyorum da elim ekmek görüyor.
Senin
Evet.
demeyeydim. Bülent çocuklardan başım sıkışıyor.
Ya deme deme, ben senin canın olmak istemiyorum artık.
Biraz kafamı dinleyeyim. Tek bir şey dedim, o şahsa dikkat et.
Sakin, Sakine bir dakika dur. Sakine, sence Bülent'in amacı ne canım?
Bülent'in amacı beni dünyaca yani rezil etmek.
Sen beni bu kadar... Bana kaç defa bir kere sevgilim dedin. Kaç defa canım.
Sen bana kaç defa canım aşkım dedin, yanında durdun.
Bak soyadını vermiyorum. Soyadını vermiyorum.
Ha?
Soyadını 35 bin tanesi.
Ya git.
Kimle nerede gördün? Bana biri açsa da arasın, arasın.
Ha? Senin arkadaşın daha geçen geldi.
Ne?
Eve kadın getirdi, 20 milyarı kumara bastığını.
Kim söylüyor bunu bana?
Gözünle söyledi daha.
Ben nereden kumarım?
4 ay önce.
Nereden kadın eve getiriyorum? Annemle yaşıyorum, kız kardeşim evde. Ben nasıl eve kadın getireyim?
Ha.
Benim başka evim mi var?
Ne yapıyorsun ya?
Biraz dürüst ol, dürüst.
Git başımdan, rahat bırak beni.
Kuyruk sıkıştı değil mi?
Tam dünyaya rezil ettin mi? İçin soğudu mu?
Bitmedi.
Tamam bitir o zaman. Ondan sonra da imzayı at.
Bitecek. Zamanı var.
Bir şey söyleyeceğim ya, bir şey söyleyeceğim.
Zamanı var.
Çocuklar kimin yanında?
Benim yanımda
Didem Hanım.
Dördü de mi?
bir tanesi üniversite okuyor diye gitti. O da geliyor salı günü. Biletini aldım.
Oğlun mu?
Evet, 22 yaşında.
Bir tane bilet kesmiş, bir bilgisayar almış, bir de telefon.
Diğerleri de geliyor yanımda.
Onları da başka bir şey daha diyeceğim şimdi. Şimdi şok olacağım.
Uçak biletlerini bile ben alıyorum Didem Hanım çocuğun.
Alacaksın annesi sen. 3 yıldır bu üniversiteye bir tek Allah'ın kuruşu harç parası yatırdın mı?
Ya ben 3 tane çocuğa bakıyorum.
Bir dakika, bir dakika. Bu
Didem Hanım, evim kira.
Ya bağırma ya Bülent. Allah'ım ya.
çocuğun üzerine, bu çocuğun cebine kaç kuruş
Didem Hanım, benim evim kira.
Bir dakika.
koydun Kıbrıs'ta 3 sene boyunca?
Benim evim kira.
Ya bir müsaade et beni.
Asgari ücretle geçiniyorum. Evim kira.
Hı.
Sağ olsun devletimiz destek çıkıyor bazı konularda.
Dur, asıl bombaları patlatacağım.
3 tane çocuğum yanımda
Bitmedi mi bombalar? Ama dur
Ne bombası Didem
benim.
dur dur dur.
Hanım?
Bir ara vermem lazım. Bir dakika Bülent.
Şunu söyleyeyim, bu çok önemli.
Sonra söyle.
Müthiş önemli, müthiş.
Bekle tamam anladım tamam bekle bekleme hepsi söyleyeceksiniz.
Sen
Ankaralı.